Çiçek.
Buyurun Armağan Bey.
Ne Armağan Bey ya? Saçmalama. Hadi gel otur şuraya.
Hayır, ben servisinizden sorumluyum.
Bak kalbimi kırıyorsun ama çirkin. Hep beraber yiyeceğiz tatlıları. Hadi otur şuraya.
Hayır, e, uygun olmaz.
Ya Hacer abla bir şey söylesene şu kızına. Otursun bizimle.
Armağan, bırak kız işini yapsın. Bulaşık falan yıkayacaktır içeride.
Arkadaşın haklı, bulaşıklar beni bekler.
Çiçekçim, benim tatlım gelmedi.
E, tabii.
Ablacığım, sen getirir misin tatlıyı? Hı? Bulaşıklar da beklesin. Ben yıkarım bulaşıkları.
Yok, ben... E,
Hadi, hadi geç otur şuraya. Otur.
Ya amma abarttın Armağan sen de. Dünyalarımız farklı arkadaşım, zorlama.
Bizim dünyamız aynı Çiçekle. Sizinki farklıysa oturmayabilirsiniz.
Armağan, ne oluyor abi? Ne demek şimdi bu?
Ne anladıysanız o abi.
Rahatsız olan gitsin diyor yani.
yok, e, siz rahatsız olmayın, ben kalkarım.
Yok yok yok. Sen rahatsız olma kül kedisi. Ben gidiyorum.
Ya yapmayın arkadaşlar, kaçırmayın şu günün tadını ya.
Yok ya, Cemre haklı. Ben de kalkıyordum zaten. Baksana masanın ne tadı kaldı ne tuzu.